Herkese selamlar arkadaşlar. İlk videomuzun altına scalping eğitimi istiyorum yazan herkese çok teşekkür ederim. Beklentimin çok çok üzerinde 400'den fazla yorum geldi. Bu da demek oluyor ki artık insanlar sinyal değil, gerçekten bu işi öğrenmek istiyor. Biz de söz verdiğimiz gibi iki kişiye hediye edeceğiz. Gelin şimdi çekilişimizi yapalım. Hemen bu siteden linki yapıştırdım ve ilk kişiyi beraberce seçelim arkadaşlar. Birden fazla yorumları almadığımız için 367 tane yorum içerisinden ilk kazananı tıklıyorum arkadaşlar. Altın Makas Adem scalping eğitimi almak istiyorum diye yazmış. Hemen lütfen aşağıdaki yazan Telegram adresine ulaşın arkadaşlarım, yardımcı olacak. Hemen zaman kaybetmeden ikinci arkadaşımız İbrahim Başak 1101 arkadaşlar. Çekilişlerimiz daha devam edecek. Scalping eğitimi ile alakalı sormak istediğiniz tüm soruları da Telegram adresimizden sorabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.